Kuru fasulye piyazı yapıyoruz. Akşamdan fasulyelerimizi kabarttık. Sonra haşladık. Yarım demet maydanozumuz var. Bir miktar salatalık turşusu, yarım demet dereotu, bir adet haşlanmış yumurta, bir miktar siyah zeytin, bir adet küp doğranmış, kabukları soyulmuş domatesimiz var. Bir adet kuru soğanımız var. Soğanımızı ikiye böldük, piyazladık, doğradık. Soğanlarımızı içerisine katıyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Turşumuzu ilave ediyoruz. Dereotunu ilave ediyoruz. Domatesimizi, bir adet limonun suyunu ilave ediyoruz. Damak tadımıza göre bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz. Zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Zeytinyağını da yine isteğinize göre az ya da çok kullanabilirsiniz. Hepsini karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Yumurtalarımızı üzerine süs olarak kullanıyoruz. Zeytinlerimizi de aynı şekilde. Piyazımız hazır. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.